Arkadaşlar merhaba. Bugün 20'den 1'e kadar sayıları 0,5'er azaltarak yazacağız diyelim. Burayı geçen örnekten kaldı. Evet, azaltarak yazacağız. Hemen başlayalım. <clears throat> 1 bu i'ni tanımladıktan sonra parantez parantezini açıp içine ne tanımlıyorduk bu gibi durumlardayken float. Baş harfini büyük yazma çok önem taşıyor burada. İ tanımladık. Daha sonra bir for döngüsü açıyorduk arkadaşlar. Evet, doğru tahmin ettiniz. Bu sefer i'yi 20'ye eşitleyeceğiz. İ'yi 20'ye eşitledikten sonra i'nin neden büyük olması gerekiyordu? Bir arada kalması için sıfırdan büyük olması gerekiyordu. Daha sonra bunu azaltacağımız için nokta virgülü koyduktan sonra hemen i'yi eşitleyip i'ye eksi yapacağız. 0.5. Evet. Daha sonra hemen buraya bir printf komutuyla yazdırıyoruz değil mi? Evet. Hemen printf'e ne yapıyorduk? Yüzde böyle yapıyorduk. İlk önce tırnakları koyuyorduk. Yüzde nokta bir f ile çağırıyorduk. <coughs> Alt alta yazdıracağımız için hemen bir slash n komutunu tanımlayıp bu değeri de i'den çağırıyorduk ve nokta virgülümüzü koyup programımızı tamamlıyorduk arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi 20'den geriye doğru gidiyor programımız. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.